Herkese selamlar. Benim e, çoğunlukla Bucafen'den oluşan takipçilerim. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Şu an bir telefon bir odaklamadığı gibi. Ama arka plan değişikliği oldu. Neden? Çünkü en son videoda Amerika'daydım. Şu an Türkiye'deyim. Zaten üç ay falan oldu Türkiye'ye geleli. Bu da son üç ayda e, ne kadar Türk kültürünün, Türk insanının, Türkiye'nin kendisinin genel olarak bana ne kadar vurduğunu e, anlatmaya çalışsam bu... Oha lan, camın dışında kelebek var, neyse. Ee, vurduğunu söyleyeceğim. Yani işte nasıl desem, hani güzel geliyor dışarıdan. Ama işler göründüğü gibi olmayabiliyor ve burada değil, bu videoda içimi dökeceğim büyük ihtimal. Diyeceksiniz beş aydır falan video atmıyordun, ne oldu? Param bitti. <laughs> Onun için tekrar video çekiyorum. Bir iki üç video daha atarız. Sonra tekrar yine sineye çekiliriz. Sonra param bitince geri dönerim. Ama öyle yani genel olarak nasıl desem, zaten farklı bir sınıfla başladım Bucafen'e ki on bir ay ki sınıfım güzel bu arada. Yani beklediğimden daha iyi. İlk gün mesela bayağı şeydim ben, e, depresif mi desem, hiç alışamamıştım. Yani genel olarak sınıfa, sınıfta bana alışamamıştı. Yani ben e, şaka yapmaya çalışıyorum, konuşmaya çalışıyorum, işte derste böyle şey yapmaya çalışıyorum. on C'de ne yapıyorsam onu yapmaya çalışıyorum. Ama sınıftan bir geri dönüt yoktu ama şu an iyiyiz yani. Geçenlerde yine futbol turnuvasında dört sıfır yenildik. O biraz kötü oldu. Ama onun dışında her şey şu an güzel gidiyor. Ama yani nasıl desem, insanların arkadaşlar buna biraz şey diyebilirsiniz. Bunun bir yerleri kalkmış diyebilirsiniz. Bu biraz e, işte Türkiye'ye dönsün diyebilirsiniz. İşte çok fazla hani artık dostum Türkiye'desin falan diyebilirsiniz ama şöyle bir şey var. Buradaki yani bunu üstünüze alınmayın bu arada. Çünkü Bucafen'deki öğrencilerin öyle bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. Ama yani Türk insanının vizyonda inanılmaz bir düşüklüğü var. Ben bunu gördüm. Yani hem vizyon olarak hem de hayat görüşü olarak ikisi de aynı şeye geliyor sanırsam. Ama yani <sighs> mesela şöyle bir kombinimi göstereyim. Arkadaşlar şort var, tamam mı? Bunu mesela Bucafen'de giyemiyoruz. Böyle bir kural gelmiş. Neden gelmiş? Ee, onu söyleyemiyoruz. Çünkü Sezgin Hoca da bize söylemedi.
Yani bacaktan tahrik olan, yani diz üstü şorttan tahrik olan birisi varsa mağarasına geri dönebilir öncelikle. Yani neymiş? Siyah tişört, siyah pantolonmuş. Okul kıyafeti giymek zorunluymuş. Haftanın beş günü. Bende iki tane falan okul kıyafeti ya vardır ya yoktur. Onları da anı olarak almıştım. Ee, yani hani mesela Türkiye'de hiçbir şey bana bu kadar çarpmamıştı. Ben mesela yaklaşık beş gün önce falan yaşandı bu şort giyme olayı. Ben beş gündür şort giymenin neden yasak olduğunu hala idrak etmeye çalışıyorum desem doğrudur. Çünkü geçen sene de mesela şorta karışmış Sezgin Hoca falan ya da idare diyeyim direkt. Ee, yani belki siz alışık olabilirsiniz ama ben mesela inanılmaz garipsiyorum ve hala garipsiyorum. Yani kış gelince zaten pantolon giyeceğim. Hani o havalar soğuduğu için giyeceğim ama. Ve şu an bizim sınıf güneşe bakıyor. Klima zaten hiçbir sınıfta yok. Kendileri ofiste ya da kendi odalarında, klimalı odalarında pantolonla oturabiliyorlar. Ama ben yaklaşık yirmi iki yirmi üç kişinin olduğu bir odada, hem de güneşin vurduğu bir odada, yani sınıfta pantolonlu durunca yani ölüyorum. Sıcaktan yanıyorum. Ee, ama dediğim gibi yani bu kadar geri olduğumuzu hiç düşünmemiştim. Sonra şey oluyor. Yani özenti oluyor ama gerçekten arkadaşlar ben eskiden ilkokulda falan ülkemi severdim. Şu an çok yani gram sevmiyorum diyebilirim. Yani çok ciddiyim. Atatürk olmasa benim bu ülkeye hiçbir şekilde bağımlılığım yok. Yani geldiğimden beri idrak etmeye çalıştığım o kadar fazla şey var ki ya da insanların sosyal ilişkisi. Ben on ay boyunca değişim programındayken hiçbir arkadaşımdan, Amerika'daki hiçbir arkadaşımdan trip yememişimdir. Çünkü insanlar problem varsa direkt söylüyorlar. Sorun varsa söylüyorlar. Hoşlanmadığı bir şey. Mesela arkadaşına el şakası yapıyorsun ama hoşlanmıyor. Ensesine vurdum bir tane, o da dönüyor. Kanka hoş değil, ben bundan hoşlanmıyorum diyor ve direkt konu kapanıyor. Türkiye'de ne oluyor? Türkiye'de trip atma var, ironi yapma var, ima etme var, bilmem ne var, şu var. Sonra göz devirme var, of çekme var, mesaja geç dönme var, görüldü atma var. İşte falan filan inter yani çok gereksiz geliyor bana. Türkiye'deki sosyal ilişkilerin bu kadar vıcık vıcık ve bana yapmacık gelmesi böyle yani. Gerçekten çok şey geliyor. Hani nasıl desem ya arkadaşını niye bu kadar fazla trip atarsın ki mesela? Yani gerçekten doğruyu söyle ve konuyu orada bitir. Niye bu böyle sakız gibi uzuyor? Ben bunu asla anlamadım. üç ay boyunca gel hala da anlamıyorum. Yani hiç sevmediğim şeylerden biri. Bu, bu videoya dediğim gibi içimi dökeceğim. Ve hani Adaptasyon. Hala yani Amerika'ya adaptasyonum bu kadar uzun sürmemişti. Yani ben yaklaşık iki üç haftadan sonra gerçekten hiçbir şey yapmamıştım. Yani Türkiye'yi o kadar özlediğimi hatırlamıyorum. Ki sevmeme rağmen, hani arkadaşlarım, okulum, ailemin hepsinin orada olmasına rağmen otuz Ağustos dışında özlediğimi hatırlamıyorum. Ama burada yaklaşık ben sekiz Haziran'da Türkiye'ye ayak bastım. sekiz Haziran'dan itibaren üç aydan fazla oldu. Yak- yaklaşık yüz gündür Türkiye'deyim ve hala ben bir gün aklıma Amerika'daki arkadaşlarım gelmiyorsa neyim? Çok ciddi söylüyorum. Yani orada arkadaşları bırakın, genel olarak yaptığım şeyler olsun, okul olsun, sistem olsun. Yani benim kafam rahattı. Ben geldiğimden beri T Y T, bakın önümde on bir fizik var mesela. Şu an bunu anlamaya çalışıyorum. Ya da ben on bir fizikte vektörleri biliyordum. Buca Fen'de derse girdim. Vektörleri bildiğimden şüphe ettim. Bu da öğretmenin kalitesinden geliyor zaten. Yani Buca Fen'e girdik. Güzel bir okulumuz olsun diye. Öğretmenler meslek lisesinden beter. Yani gerçekten proje okul diye zaten okulu öldürmüşler. Ondan dolayı yeni gelen dokuzlara çok fena acıyorum. Onu söyleyeyim. Öğretmen konusunda. Ortamı güzel mi? Güzel. Ama dediğim gibi mesela ben bugün hafif hastayım büyük ihtimal. Ondan gün içinde uyudum, tamam mı? Böyle iki üç saat uyudum. Ve orada böyle nasıl desem, bir de şöyle. Bende şu an iPhone var. Ve iPhone e, günlük olarak böyle galerinizdeki fotoğrafları gruplayarak e, mesela ne olabilir? Akşam saatinde çekilen fotoğrafları grupluyor. Mekanı aynı olan mesela Bucafen yurdunda çekilen fotoğrafları grupluyor falan filan. Onları sizin önünüze sunuyor. Ya da hani galerinize küçük bir göz atıyorsunuz yani her gün falan filan. Orada mesela e, değişim yılındaki fotoğraflar gelince bir duruyorum, duraksıyorum, bir iki dünya arasında iletişim kurmaya çalışıyorum. Yani böyle o kadar derine dalıyorum ki belki garip geliyordur bu kadar şey yapmam. Hani Türkiye o kadar mı kötü diyebilirsiniz. Ama ciddi söyleyeyim. Yani ben gitmeden önce hani ekonomiyi zaten bir kenara koydum ama genel olarak her şeyin bu kadar kötü olduğunu içindeyken fark etmiyorsunuz. Ama on ay dışarıda yaşayıp Türkiye'ye döndüğüm zaman ülkenin gerçekten ne kadar iğrenç, ne kadar kötü yola gittiğini ben kendim gözlerimle gördüm yani. Ve hani ben şunu hissetmek zorunda olmamalıyım bence. Ben bir insana ben Türk'üm deyince aklına ne gelecek acaba diye endişeleniyorsam bu <laughs> ülkemin ne kadar boktan olduğunun göstergesidir. Yani ben birine Türk'üm dendiği zaman birinin işte Türk lirasının değersizliğini mi, kadınlara verilmeyen önemi mi, işte ne bileyim katil, yani bir sürü insan öldüren, başıboş gezen katilleri mi düşünecek, yoksa mülteciyi mi düşünecek, yoksa bilmem ne, yani O kadar fazla şey var ki düşünebilecekleri Türkiye dendiği zaman. Azıcık tarih bilgileri varsa bile şey olabiliyor. Yani mesela Amerika'daki bir arkadaşım ülkelerin sunumunu yapacaklarmış bir derslerinde. O da benden dolayı Türkiye'yi seçmiş. Ve şey yapıyor işte, ülkenin bu yemeklerini sunacaksın, yerlerini sunacaksın. İşte şey demiş üçüncü maddede de e, para biriminin para birimini bakacaksın, Türk lirası oluyor ve bunun dolarda karşılığı. Mesela ben onu görünce dedim acaba bu çocuk ne düşünecek? Çünkü dolar girecek, Türk lirasını girecek, orada yirmi altı yirmi yedi lira görünce diyecek ki acaba Türkiye'nin ekonomisi ne kadar kötü. Ya ben bunu düşünüyorsam mesela bizden yani şu an hiçbir cacık olmaz yani. Ya bu niye odaklamakta şey oluyor? Ben onu anlamadım ki. Neyse yani hani gerçekten ee, okul da garip. Mesela okulda şu an biz beyzbol eldiveni ve topuyla pas atıyoruz ve insanların şey yani ki bu benim için de dahildi bu arada. Ben beyzbolu son bir ayda öğrendim. Yani on ay boyunca değişim programındaydım. Sadece son ayımda öğrendim adam akıllı. Ve şey yani ee, ben de dahil atıyorum. Hiçbir fikrimizin olmayan bir spor var yani. Bence bu biraz üzücü açıkçası. Çünkü ben beyzbol eldiveniyle beyzbol atıp tuttuğumda e, ilk Efe Tuncay'la yapmıştım sanırım. Efe Tuncay'la top atıp tuttuğumda millet böyle etrafta böyle on on beş kişi bizi izliyor. Ya sadece topu atıp tutuyoruz mesela. Ben hani bayağı seviyorum ama hani topu atıp tutuyoruz ama millet merak ediyor bu ne diyor. Bu ne diye. Çünkü yani hiç görülmemiş şey. Ve ben araştırdım. Türkiye'de beyzbol sahası yok. Yani hani bırakın takımı, ligi falan filan, sahası yok. Yani hani genel olarak vizyon yani insanlar hiçbir bu tarz sporu bir merak edip yani mesela Amerikan futbolunda öyle değil. Üniversitelerin Amerikan futbolu var takımları ama beyzbol mesela beni çok şaşırtan bir şeydi. Ya da ne bileyim ya. Yani böyle an... Ha işte bugün uyuduğumda mesela rüyada şeyi gördüm. Ee, benim Amerika'daki konferans salonunu gördüm okulumdaki. Böyle hayvan gibi bir konferans salonu vardı. Biz tiyatro oyunlarını orada yapıyorduk. Orada işte tiyatrodan birkaç arkadaşımı gördüm. Ve böyle ön- gözümün önünde sanki sanal gerçeklik gibi böyle fotoğraflar akıyordu. Ve ben deli gibi ağlıyordum bak rüyada. Rüyada hiç ağladığımı hatırlamıyorum. Ama yani bugün öyle oldu mesela. Yani rüyada deli gibi ağladığımı hatırlıyorum. Ve kalktığımda gerçekten bir iki üç dakika tavana baktım yani. Hani garip. Gerçekten garip. Yani ben mesela bir günde sekiz ders var işte Bucafen'de. Bu kadar fazla bir günde bu kadar fazla şey öğrenmeye de alışık olmuyor. Yani on aydır böyle bir şey olmadığı için hani mesela bir giriyor fizik bunu anlatıyor. Kimya onu anlatıyor. Biyoloji onu anlatıyor. Benim kafa zaten öğle arasında bir hata veriyor. Yani bu sekiz saat devam edince, yani yaklaşık sekizden dörde devam edince benim kafa gerçekten gidiyor.
Garip, sadece dediğim gibi bunu şey yapmak için, içimi dökmek için. Oğlum vallahi bu kameranın nesi var ya. Neyse. Öyle diyeyim. Yani güzel falan. Mesela yurt, e, yurttaki diyorum, okuldaki bazı kişiler adımı bilmiyor. Bana bir tanesi Amerikalı abi demişti. O beni bayağı güldürmüştü mesela. Yani ya da şey, insanların YES'e bak, yani değişim programına bakış açısı. Mesela benim bazı arkadaşlarım YES'ten, e, hani Türk olanlar yine sunum yapmak istemişler okullarında ve aldıkları cevap idareden, idarecilerden aldıkları cevap çocukların kafasını karıştırmayın olmuş. Yani bir değişim programını bu kadar e, kültür açısından ve hani dil zaten bir kenara, bu kadar öğrenciye gelişim imkanı sağlayan bir programı nasıl öğrencilerin kafasını karıştırmayın diye yorumlarsın? Yani bu nasıl bir vizyonsuzluktur ya? Çok ciddiyim bak, ben bu aynı sorunu ben de yaşadım. Yani bana demediler dokuz onların kafasını karıştırmayın böyle şeylerle diye ama yani destek yok arkadaşlar. Bakın bunu kıskandığım için demiyorum ki çok büyük de başarı ama bizim okulumuz başarıyı maalesef sadece Y K S ve TÜBİTAK'tan şey görüyor. Yani Y K S başarısı varsa başarılıdır, TÜBİTAK'ta başarılıysa başarılıdır. Bu örnek Enes'le benim için de geçerli. Yani biz Bucafen'e e, şeye gittiğimiz zaman değişim programı ilk başladığı zamanlarda yaklaşık Eylül gibi okulun resmi sayfasında bize dair hiçbir şey yok ki ben orada mesela Bucafen sweatshirt'ü getirmiştim. Okulu tanıtayım, şey yapayım. Hatta Chicago'ya ilk gittiğimde Bucafen sweatshirt'ü giymiştim. Ee, yani böyle hani okul için bir de güzel anı kal- kalmıştı benim için. Hala da öyle. Ama mesela hani okul gittik atıyorum bir ay oldu biz Amerika'da olalı. Okul hiçbir şey, hani ne yolunuz açık olsun ne başarılar bilmem ne falan hiçbir şey yok. Ama TÜBİTAK'ta işte bilmem kaçıncı aşamaya geçen o arkadaşları da tebrik ederim bu arada. Büyük şey yani. TÜBİTAK da bir başarı tabii ki. Ama okulun vizyonsuz, vizyonsuzluğundan bahsediyorum. Bu aynı şey. Bakın bu, bu sene İbrahim Akçagöllü, Akçagöllü Belçika'ya gitti. Yiğit Özlü Amerika'ya gitti YES programı. Sude Çiftçi de Amerika'ya gitti. İki YES program, bir tane de ayrı bir programla Belçika'ya değişim öğrencisi gitti Bucafen'den. Ve çok eminim ki seneye bu çocuklar geldiğinde okul onları ödüllendirmeyecek. Okul onları gururlandırmayacak. Okul onları tebrik etmeyecek. Okul kimi tebrik edecek? Bu sene yirmi dört senesinde mezun olacak benim önceki sınıf arkadaşlarım. Y K S'de umarım başarı yaparlar. Başarılı yaparlarsa onları ödüllendirecek. Ödüllendirmesi gerekiyor mu? Zaten gerekiyor ama o çocukların yaptığı da kolay bir şey değil. Ve hani bunu sanki ne bileyim bakkala gitmiş gibi e, göstermeleri ya da hiçbir şekilde onurlandırıp gururlandırmamaları bana çok saçma geliyor. Ya da sadece değişim programını bırakın. Fatih Damar'la Güney Niyaziyer, Güney okuldan ayrıldı ama yine de Bucafen'de başlamış olduğu projeyle Çin'e gitti mesela. İki hafta önce Güney Çin'e gitti ve oradan da bayağı bir ödül alarak topladı. Ben bir kere Adının geçtiğini görmedim. Neden? Çünkü TÜBİTAK birincisi olamadı diye mesela. TÜBİTAK'ta ikinci oldu Güneyler. Ee, ve hani TÜBİTAK'ta birinci olsalardı paylaşırlardı. Çocuk orada Çin, Çin'de Türkiye'yi temsil ediyor, okulumuzu temsil ediyor. Hiçbir şey yok. Ama Y K S bilmem kaçıncısı tebrik ediliyor. Yani tabii ki tebrik edilsin. Y K S de zor bir sınav tabii ki. Ama dediğim gibi sadece okulu böyle gördükleri için, okulu sadece akademik başarı olarak gördükleri için biz zaten bu kadar güzel bir ülke olamıyoruz. Yani akademik başarı da önemli tabii ki. Ama her şey akademik değil. Yani dokuzuncu sınıfa gelen bir çocuk ben niye bütün gün ders çalışmalıyım kafasına giriyor. Çünkü bu algı şeyleri yüzünden. Yani ben ondan dolayı işte ya bu, bu tarz sebeplerden dolayı mesela Türkiye'deki vizyonsuzluğun inanılmaz büyük olduğunu gördüm yani. Ki bu bende de olabilir. Yani gitmeden önce ben de öyleydim belki. Hani bunu kimse yargılamak için söylemiyorum. Sadece bir e, kendi ülkeme ve milletime öz eleştiri yapıyorum şu an. Yani o biraz garibime gitmedi değil. Sunum yaparken de işte. Sunum yapacağız. Dokuzları falan konferansta toplamaya çalışıyoruz. Hiçbir şekilde yardım yok. Yani ya da genel olarak e, şey yok. Yani ben bu çocuklara yardım etmeye çalışıyoruz Enes'le birlikte. Hani bizim senemize sadece Sevim Hoca atmıştı bakın bir diye. Biz kendi araştırarak yapmıştık. Bu insanlara bir rehber olalım. Bizim yaşadıklarımızı onlar da yaşasın. Gelişimi onlar da kaydetsin diye uğraşmaya çalışıyorum ama okulun umurunda değil. Desem ki ama bilmem ne bilmem ne kursu açılacak. Ders kursu. Nasıl destekliyorlar? Siz bir görün yani. Hani bana bu inanılmaz saçma geliyor. Yani ya da dediğim gibi. Mesela disiplin arkadaşlar okulda disiplini kıyafetle sağlayacağını sanan idareciler ki bu genel olarak direkt Türk e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisi oluyor. Yani direkt bütün kurumun hepsi disiplini kıyafetlerle sağlayabileceğini sanıyorlar. Bir insanı disiplin etmek için illa askeri gibi herkesin kamuflaj giymesine gerek yok. Bir insanın disiplini zaten e, bir süre sonra kendine bırakman lazım. Biz e, hani dokuz onlar hadi neyse ama on bir on iki yaşın, e, on bir on ikinci sınıfa geçmiş olan insanlar zaten yaklaşık on altı on yedi yaşında, belki de on sekiz yaşında e, bir yetişkin yolunda ilerliyorlar ve bu insanların zaten bir disiplini olması gerekiyor. Yavaş yavaş hayata atılım için sen bu çocukları elinden tutup bunu bunu yapacaksın, böyle disiplin edersen olmaz zaten. Bu çocuğun kendini disiplin etmesi gerekiyor. Nerede ne giymesini, e, giyeceğini bilmesi gerekiyor. Çok abartılı olmadığı sürece ve aynı şekilde giyim tarzı kendini ifade etme biçimidir. Yani ben çok renkli bir şey giyersem bu dışarıya nasıl olur? Ben renkli bir kişiliğim olur. Ben çok simsiyah giyinirsem, gotik gibi giyinirsem ben daha sessiz vibe'ı veririm. Yani sen bütün öğrencileri siyah pantolon, siyah şeye kısıtlarsan bu öğrenciler kendini ifade edemez.
E, kendi zevkini oluşturamaz, tarzını oluşturamaz ve herkes bir N P C gibi, çok ciddi şekilde söylüyorum. üç yüz kişilik bir okul, herkes N P C'ymiş gibi, herkes sadece e, bir yan karaktermiş gibi gezer. Disiplin böyle sağlanır mı? Hayır. Disiplin ya da okulda verim istiyorsan, okulda verim istiyorsan öğrenciyi rahat bırakacaksın. Öğrenci okula, okula işiniz geldiğinde ikinci eviniz diyorsunuz ama öğrenci o rahatlığı sağlamıyorsunuz. Sen yazın bana pantolon giymem için zorlarsan ben nasıl okulda rahat rahat eğitim yapacağım? Ben ya da ne bileyim, ben Amerika'da on ay boyunca hiçbir zaman, bakın hiçbir zaman tuvalete gitmek istediğim için reddedilmedim. Yani tuvalete gidebilir miyim dediğim zaman tuvalete gidiyordum. Çünkü tuvalet bir zaruri ihtiyaçtır ve teneffüste yaptın yapmadın yine de olabilir. kırk dakikalık bir süreçte bir daha tuvaletin gelebilir. Ve sen bu çocuğu tuvalete göndermezsen dersi kaçıracak diye, bu çocuk dersi değil bitiş zilini bekleyecek. Çünkü o çocuğun o anki problemi tuvalet ve sen o çocuğu dersi bozmamak amacıyla göndermiyorsun ama o çocuk zil ne zaman çalacak? Çalsa da tuvalete gitsem diye sıkışa sıkışa böyle kendini gere gere dersi dinleyecek. Bu, bundan verim al- alınıyor mu? Asla alınmıyor. Ama maalesef e, öğretmenlerimiz hala tuvalette derse gitmenin kötü bir şey olduğunu sanıyor. Ya da şey yani. E, ve kendi kaybı. Yani biraz da insanlara sorumluluk almasını öğretmek lazım. Yani tuvalete gitti gelmiyor mu beş on dakika mesela? Kendi kaybı, kendi dersi şey yapar yani. Yazılıdan düşük alır. Ya da konu yetiştirmek için çalışır. Yani bu bunu niye bu kadar dert ediyorlar anlamıyorum. Ya da dediğim gibi mesela derste bilmem ne şey yapılmayacak. Şey, çaya kahveye karışmışlar sanırım. Yani arkadaşlar ben şimdi çayı höpürteterek içmiyorsam ya da bir e, karmaşık kargaşa çıkarmıyorsam ben derste rahat, mesela evdeki çalışma ortamında ben şu an soda içiyorum konuşurken. Çünkü neden? İçmek istiyorum. Değil mi? Yani derste de ben çay içemiyorum. Çay içmek istiyorum ama öğretmen izin vermiyor mesela. Yani neden? Neden izin vermeyesin ki? Ben rahat hissetmek istiyorum. Rahat bir ortamda ders işlenirse ben de daha rahat bir şekilde konuyu kavrarım zaten. Ama sen beni siyah tişört, siyah pantolon böyle put gibi duracağız. Tuvaletimiz gelmeyecek. Adam akıllı ayağa kalkmayacağız, şey yapmayacağız. Böyle bu şekilde ses çıkarmadan, hiçbir şekilde ses çıkarmadan böyle dersi dinleyerek nasıl verim alınacağını düşünüyorlar. Ben hala hayret ediyorum. Yani yıllarca Milli Eğitim Bakanlığı'nda e, kişi değişikliği olmuş ve hiçbirim bunu akıl edememiş. Yani ya da dediğim gibi hani aklımda bir şey vardı, onu unuttum mesela.
Ama neydi ya? Vallahi unuttum. Ama dedim ya bir, bir insanı put gibi şey yaparsan, put gibi dersi dinlemesini beklersen o çocuk zaten verimli ders olmaz yani. Yani niye bir şeye zorunlulukla, zorla güzellik olmaz diye bir şey var yani. Ve şu an aklımdakini unuttum, çok gıcık oldu bana. Yine bu disiplin şeyle alakalıydı yani ama. Ee, neyse. Siz ne yapıyorsunuz onu biraz anlatın. Ee, yaklaşık yirmi dak- yirmi iki dakika olmuş. Bunu da yak- yakında kapatırım. Ama öyle mesela şey var. Ee, ben yurtta yaklaşık on kişiyle falan beyzbol topunu atıp tutmuşumdur. Ya o kadar güzel hissettiriyor ki arkadaşlar. Yani genel olarak beyzbol oynar mıyız Türkiye'de? Oynayacağımızı hiç sanmıyorum açıkçası. Ama kültür. Yani bu oyunu da mesela ben de dahil hayatımda hiç beyzbol topu tutmamıştım. Ve okulda, yurtta bana çok sordu. Yani abi, ya abi tutabilir miyim diye soruyor mesela çocuk. Yani bir insan daha ne bileyim beyzbol topunun şeyini bilmiyor. Hani bak bunu kendime de katıyorum bu arada. Daha beyzbol topu hani bu kültür şeyi. Keşke daha fazla imkan olsa ve insanlar denese. İlla herkes futbola şey yapmasa mesela. Türkiye'de futbol oynuyor. Erkek çocukların hepsi futbol oynuyor mesela. Yani farklı bir şeylere kaysa, onları öğrense, sevdiği şeyi yapsa. Yani çok ciddi söyleyeyim. Türkiye'de futbol oynamayan çocuk ilkokulda, ortaokulda dışlanırdı. Bu kadar basit. Yani bunun eksikliğini ben hissediyorum yani açıkçası. Bilmiyorum arkadaşlar ya. Yani çok konuşuyorum biliyorum ama yani içimde o kadar fazla şey var ki ve bunları ben ya dediğim gibi üç aydan beri yaşıyorum. Hani iki taraf arasında köprü kurmaya çalışıyorum. Git gel yaşıyorum. Orayı andıran bir şey görünce seviniyorum. Orayı özlüyorum. Fotoğraflara bakıyorum. Anılarımı düşünüyorum. Yaptıklarımı anımsıyorum falan. Ama maalesef Türkiye'deki hayatıma da devam etmem gerekiyor yani. O da biraz üzücü. Ya vallahi aklımdaki şeyi çok hatırlamayı çok isterdim şu an ya. Ama yani genel olarak demek istediğim o ya. Büyük ihtimal bel- belki katılmayanlar olabilir bu arada ama bir düşündüğünüzde bir öğrencinin derste verim ara- alabilmesi için gerçekten düzgün giyinimli olması mı gerekiyor? Yani bunu, bunu kendi kendinize bir sorun. Heh, tamam hatırladım. Ve mesela derste konuşuyor diye öğrenciye kızan öğretmen bence kendisi haksızdır. Bakın şöyle bir şey var. Öğretmen dersi o kadar güzel anlatacak ki ilgisi olmayan insan bile ilgi şey yapacak. Ben Amerikan tarihini, ben tarih yok severim ama hani o kadar ilgili değilimdir. Ve Amerikan tarihi benim milletim tarihi değil, hani o kadar ilgilenmiyorum. Ama oradaki öğretmenim o kadar güzel şekilde ders anlatıp o kadar efektif kullanıyordu ki.
Dersi, ders zamanını. Ben Amerikan tarihinin en gözde öğrencilerinden biri oldum çünkü çok seviyordum dinlemeyi. Amerikan tarihi olunca ders çok mutlu oluyordum, ödevleri yapmak istiyordum, aktiviteler yapıyordum falan. Ama mesela Türkiye'de bir öğrenci konuşuyorsa öğrenciye kızıyor niye konuşuyorsa. Asıl hata öğretmende. Öğretmen çocuğun dikkatini tahtaya çekemiyor, derse çekemiyor ki öğrenci konuşmak zorunda kalıyor. Sen bunu özellikle